TV journalist Uğur Dündar covered events at first hand.
Türkiye'nin yetiştirdiği en büyük televizyoncudur.
Televizyonculuğun Zeus'udur.
Bu hastanın böbreğini kaça aldınız? Bugün kaç bin dolardan ettik size acaba? Yüzünüzdeki perdeyi ve maskeyi indirin lütfen.
Muhabir olarak doğmuş bence.
Haber için yaşamak hakikaten böyle bir şeydir.
Kuruyoruz, kasetlerimizi el koyuyoruz savcı beyin talimatıyla.
Vermiyorum ben kasetlerimi. Bana bak.
Parça parça
Hadi parçala bakayım.
Tehditlere maruz kalmadığı bir dönem hatırlamıyorum.
Senin öldürülmen için.
Kim verdi talimatı? İşte Cumhuriyet tarihimizde ilk kez rüşvetin belgesi.
Ciddiye alacak bir numaralı adamı.
Bir ekol olmuş bir kişiden bahsediyoruz.
Her boyutuyla bir rol modeldir.
Sivil toplum o aslında çok güçlü, gücünün farkında değil.
Neden bu adam toplumun en güvenilir adamı da buna bir baksınlar bakalım.
Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın demokrasi.
Yaşayan bir efsane olduğuna inanıyorum.
Uğur Dündar anlatılmaz, yaşanır.